Muhabbet kanalına hoş geldiniz. Burada harika sohbetler ve eğlenceli içerikler bulacaksınız. Vergi iadesi hilesi. Yanlış duymadın. Ama durun. Her şey tamamen yasal yollarla. Unutun o vergi canavarı imajını. Doğru hamlelerle vergi en iyi dostunuz olabilir. Her şey faturaları ve makbuzları saklamakla başlıyor. Bu küçük kağıt parçaları, kesintiler ve iade hakkınızın anahtarıdır. Yıl boyunca yaptığınız harcamaları gözden geçirin. Çünkü haklarınızı kaybetmek istemezsiniz. Peki ya gardırobunuzdaki o giymediğiniz kıyafetler? Onları bağışlarken mutlaka fişini veya belgesini alın. Bu sayede hem bir iyilik yapmış olursunuz hem de vergi avantajı kazanırsınız. İşte bu harika bir kazan kazan durumu. Ve en önemlisi gelir vergisi iadesi. Yıl sonunda beyannamenizi doğru bir şekilde doldurduğunuzda fazla ödediğiniz verginin cebinize geri akabileceğini biliyor muydunuz? Kesinlikle kontrol etmeye değer. Bakın, biz burada hile yapmıyoruz. Sadece yasal indirim ve iade haklarımızı akıllıca kullanıyoruz. Unutmayın, vergi formu bir fırsattır, korkulacak bir şey değil. Daha fazla pratik vergi tüyosu ve finansal ipucu için hemen şimdi kanalıma abone olmayı unutma. Yorumlarda en çok hangi faturayı saklıyorsun? Yaz, en yaratıcı cevapları yarın sabitliyorum. Not, buradaki bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır. Özel durumlar için vergi danışmanınıza veya mali müşavire danışmayı unutmayın. Görüşmek üzere.